Kıymetli gençler ve Arapçayı öğrenmek isteyenler, hoş geldiniz. Bugün inşallah yeni bir seriye başlıyoruz. Hikayelerle Arapça öğreniyorum serisi. Ee, Karma Kitaplar Yayın Evi'nden çıkan e, bu seti, seriyi inşallah okuyacağız. Birinci aşamada otuz kitabın, hikayenin olduğu, ikinci aşamada da yine otuz kitabın olduğu bir hikaye serisi. Tabii ki bir dili öğrenirken e, hikayelerle başlamak son derece mantıklı. İnşallah bugün de bu anlamda bir adım atmış olacağız. Evet, Bismillah diyerek başlayalım. İlel emami. Evet, ileri. Sir, yürü demek. İleri yürü. İleri marş. Evet, anlamında bir ifade. Devam edelim. Evet, aynı şekilde hikayenin adı. Evet. İctema'a. Evet, içtema'a toplandı demek. Kim? El firanü. Firan, evet, fe'run e, kelimesinin çoğuludur. Fe'run, fare, el firanu fareler. Fareler toplandı. Ve kâlel hatibu. Hatip konuşmacı demek. Yani içlerindeki sözcü, konuşmacı dedi ki el kıtatü kediler. E, kıttun kedi demekti. Kıttun kedi. El kıtatü kediler, onun çoğulu. A'dâüne bizim düşmanımızdır. Evet, adüvün düşman demek. A'dâün de onun çoğulu. Adüvün a'dâüne. Evet, fareler toplandı. Konuşmacı dedi ki kediler bizim düşmanımızdır. Tesidüne bizi avlıyorlar ve taktülüne bizi öldürüyorlar. Tealev gelin nuharibhum onlarla savaşalım. Evet, fareler aralarında toplanıp böyle bir karar almışlar. Daha doğrusu sözcüleri böyle söylüyor. Bakalım ne yapacaklar. Fekalu evet, dediler ki, yani diğer fareler, keyfe nuharibuhum onlarla nasıl savaşırız? Kâlel hatibu konuşmacı dedi ki neşteri, evet, iştera yeşteri satın almak demek. Neşteri, bakın şu baştaki ne biz anlamı katıyor. Satın alırız. Ne satın alırız? Es-silaha. Silah satın alırız. Ve neteallemu öğreniriz. Darben nar. Ateş etmeyi öğreniriz.
Evet. Peki sonra ne olmuş? Veşterav satın aldılar. Es-silaha. Silah satın aldılar. Ve vakafu. Evet, vakafe durmak demek. Yahmilune taşımak. El benadik tüfek. Bündük, benadık. Evet, tüfeklerini taşıyarak durdular. Tabi daha farklı nasıl söyleyebiliriz bunu? Tüfekleri ellerinde e, hazır ol da durdular. Hazır ola geçtiler diyebiliriz yani. Ve dabitu subay. Tabi burada komutan diyebiliriz. Yani farelerin komutanı yümerrinuhum eğitiyordu. Onları alıştırıyordu. Neye? Ala darbin nar. Ateş etmeye alıştırıyordu. Ateş et, ateş, atış talimi diyebiliriz buna. Atış talimi e, yaptırıyordu. Atış talimi yaptırıyordu onlara. Ve nasabu el hedefe. Evet, nasabe fiili hedef ile e, kullanıldığında nişan almak anlamına geliyor. Hedefi nişanladılar. Hedefe nişan aldılar. Hedefe nişan aldılar. Ve bede'e başladı. Küllü vahidin. Evet, küllü vahidin her biri. Her biri başladı. Yetemerranu. Evet. Burada uygulama yapmak, prova yapmak e, anlamına geliyor. Eğitim yapmak, eğitim almak. Ne eğitimi, ne provasına başladılar? Ala isabeti vurma. Hazel hedefi. Evet, bu hedefi vurma alıştırması e, pratiği yapmaya başladılar. Devam edelim. Ve arafe anladı. El kıtatü. Evet, kediler anladı. Neyi? El hıttate. Evet, planı. Aleyhim. Kendilerine yapılan planı, tuzağı e, kediler anladılar. Fectema'u. Evet, bu baştaki f bunun üzerine anlamı katıyor. Fa'yı takibiye deniliyor ona. F. E, toplandılar. Evet, kediler toplanıyor. Ve tefekû anlaştılar. Ala üzerine veya hususunda. Ne hususunda anlaştılar? Şirai silahi. Silah satın alma hususunda anlaştılar. Li harbil firani. Evet, buradaki li için anlamı katıyor. Harbi savaşmak için, el firani farelerle savaşmak için silah alma konusunda anlaştılar.
Evet, onlar da silahlanıyor. Bakalım ne olacak? Veşterov es-silaha. Kediler de silah aldılar. Ve vevkafû yahmilûnel benadik. Evet, tüfekleri ellerinde hazır ola geçtiler. Ve bede'e başladı. Eddâbitu. Evet, kedilerin komutanı, subay demek normalde. Yuallimuhum. Evet, onlara öğretmeye, alleme yuallimi öğretmek demek. Onlara öğretmeye başladı. Neyi? Et-tertibe ve nizame. Evet, tertip ve düzeni onlara öğretmeye başladı. Ve nasabu el hedefe. Evet, hedefe nişan aldılar. Tıpkı fareler gibi. Ve bede'e başladı. Küllü kıttin. Evet, kıttun kedi demekti. Her kedi başladı. Neye başladı? Yücerribu. Denemeye. Tecrübe kelimesi buradan geliyor. Denemeye başladı. Ve yetemerranu. Evet. Prova yapmak, alıştırma yapmak, e, uygulama yapmak anlamına geliyor. Ala isabetil hedefi. Evet. Bu hedefi vurma antrenmanı, alıştırması, uygulaması yapmaya başladılar. Evet. Ve ra'e gördü. El fe'ru. Fare gördü. Hangi fare? El casüsü. Evet. Burada failimiz casus fare. Casus fare gördü. Neyi gördü? El kıtata. Kedileri gördü. Evet, bir fare demek ki kedileri izliyor. Kedileri görüyor. Ve zehebe gitti. Ve ahbara haber verdi. Kime? İhvanehu. İhvan kardeşlerine demek. Evet, diğer fare arkadaşlarına, fare kardeşlerine haber verdi. Fekalu. O fareler dediler ki mâzâ nesna'u. Ne yapacağız? Bakalım. Hattata planladı. El firan fareler. Hileten bir hile, bir tuzak planladılar. Bediaten evet, eşsiz, harika bir e, hile planladılar. Allakû astılar. Mir'aten. Evet, mir'at ayna demek. Bir ayna astılar. Liyerav görmek için. Evet, liye için anlamı katıyor demiştik.
Fihe onda, yani aynada görmek için neyi? El kıtata, kedileri görmek için e, bir ayna asıyorlar. Ne zaman? İze hecemu, hücum ettikleri zaman, saldırdıkları zaman, aleyhim kendilerine, kendilerine hücum ettikleri zaman kedileri onda görebilmek için evet bir ayna asmışlar. Evet. <clears throat> Vesteadde hazırlandı. Hazırlandılar. El kıtatü kediler hazırlandı. Lil hücumi hücum etmek için, yani saldırmak için kediler hazırlanmışlar. Ve hamelu es-silaha. Evet, silahlarını aldılar. Ve sâru yürüdüler. İlel firani. Evet, nereye yürüdüler? Farelere doğru yürüdüler. Ve hum onlar yestaiddûne. Evet, hazırlanarak lil hücum. Hücum için, e, saldırı için hazırlanarak e, farelere doğru yürüdüler. Ve kânel fîrânü. Evet, fareler kâne idi. Neydi? Mutmainnîne. Evet, rahat idiler. Gönülleri rahattı, içleri rahattı. Yetemerranûne. Evet, ales silah. Evet, temerraneye ne demiştik? Eğitim almak veya prova yapmak. Silah eğitimi alıyorlardı. Ve dabitu. Evet, yani içlerinin rahat olması bundan kaynaklanıyor. Silah eğitimi almışlar. Hazırlıklarını yapmışlar. Ve dabitu subay, komutan, farelerin komutanı yanzuru bakıyordu. İlel mir'ati aynaya bakıyordu. Evet, gözcülük yapıyordu yani. Ve ra'e gördü. Kim? Eddâbitu. Evet, fail olduğu için harekemiz ötre. Komutan gördü. Farelerin komutanı. Neyi görmüş? El kıtata. Kedileri gördü. Evet, kediler de burada mef'ul olduğu için harekesi üstün. Mansup oldu. Kedileri gördü. Farelerin komutanı. Fekale dedi ki İntibah, dikkat, dikkat, ilel emam, ileri, sir. Evet, sir, yürü. Ee, biz daha Türkçe marş diyebiliriz yani. İleri marş. Evet, farelerin <clears throat> komutanı böyle bir emir vermiş. Dikkat, ileri yürü, ileri marş. Fecera koştu. Kim? El firanü. Fareler koştu. Lakin ama ile eyne. Nereye? Fareler koştu ama nereye?
İlel echari. Evet, echar yuvalarına. Yuvalarına koştular. Evet, kendileri hazırlık yapmışlar, silahlanmışlar ama kedilerin de silahlandığını görmüşler ve onlarla savaşmak yerine karşılarında kedi olduğunu, silahlı kedi grubunu görünce ne yapmışlar? Yuvalarına e, koşmuşlar. Evet, böylece ilk hikayeyi tamamlamış olduk. Şunu da söyleyelim. E, bu hikaye kitabının sonunda gördüğünüz gibi bakın bu hikayede öğrendiğim altmış dokuz kelimeyi ezberliyorum diye bir bölüm yapılmış. Yani hikayede geçen kelimeler anlamlarıyla beraber hikayenin sonunda verilmiş. Evet, bu hikayeleri edinebilirsiniz. Faydalı olacağını düşünüyorum. İlk hikayemizi böylece tamamlamış olduk. Önümüzdeki e, diğer okuyacağımız hikayelerde buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Fi emanillah.